Merhabalar, ben Metin Oktay. Namı değer Taçsız Kral. 1936 yılında İzmir Karşıyaka'da doğdum. Futbola 1952'de Damlacık'ta başladım. 16 yaşında futbola başladım. 16 yaşımdan itibaren çok gol atmaya başladım. Her maçta çok gol atıyordum. Damlacık'ta oynarken genç milli takımlara seçildim. 1953-1954 yıllarında oynayacağım Yün Mensucat'a transfer oldum. İyi para teklif edilmişti. O zaman aylık 300 lira alıyordum. Küçüktüm daha. Kazandığım para tatlı gelmeye başlamıştı. Lise 1'de okulu bıraktım. Ama keşke okusaydım. 1954'te artık profesyonel olmuştum. İzmirspor'a transfer oldum. Ben o sezonu hiç unutmam. Gol kralı oldum ve İzmirspor şampiyon oldu. 1955'te